Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün hızlıyken şu bir tane elbise var arkadaşlar, bizi görünmez yapıyor. Onunla Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Yani bitirmeye değil yani oynayacağız. Bakalım nasıl bu hayatta kalmamız gerekecek. Bu arada güzel yerde doğduk bence. Ağaç tavşan bol görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu arada ben bu plani şu anlık çıkaracağım. Çünkü şu anlık istemiyorum. İstediği kadar giyebiliyoruz ve istediği kadar çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Yani bunun bir şey yok. Hep giyeceğiz diye bir şey yok. Bence, değil mi arkadaşlar? Şu an bence bir şey olmaz. <laughs> Ya bence olmaz. Pelerini ben geri mi girdim? Giymişim. Çık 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 çıkartamıyorum ya. Bağlanma laneti gelmiş ve kır başka bir şey geldi mi? Kralımız ve ateş koruması gelmiş. O ne alakaysa artık. Ödülleri kırmaya devam. Şu an ben böyle odun toplayacağım. Videoyu durduruyorum. Hemen geri döneceğim. Hayır. Evet, hokus pokus bir şey yaramadı. Hokus pokus. İş yaradı. Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyorum hemen. Şöyle yatak yapıp. İçeri girebilirsem bitireceğim. Dirim dim dirim dim dirim dim dirim. Şimdi şöyle hemen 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 hemen. Ne yapacaktım ben? Yatak. Evet, yatak yaptık. Şimdi şuradan da şöyle. Hadi videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Piş.